Türkiye yeni yılın ilk günü Sözcü gazetesinin rezil manşetiyle utandı. Hadsiz Sözcü gazetesi iki bin yirmi yılını felaket yılı olarak tanımlarken manşetinde de birçok afeti sıraladı. iki bin yirminin torbasından felaket ve gözyaşı çıktı manşetini atan gazete iki bin yirmi yılında yaşanan felaketleri listeledi. Felaketler arasında deprem, çığ ve koronavirüs gibi olayları sıralayan gazete, Ayasofya'nın ibadete açılmasını da felaketler listesine ekledi. iki bin yirmi yılında ay ay yaşanılan felaketleri listelediği kutucukların Temmuz ayı felaketi olarak şanlı tarihimizin en önemli simgesi olan Ayasofya Camii için yıllarca müze olarak hizmet veren İstanbul'daki Ayasofya Camii seksen altı yıl sonra ibadete açıldı, dünya tepki gösterdiği ifadelerini kullanmaktan ne utandı ne çekindi. Sosyal medyada milyonlarca kişi manşete tepki gösterdi. Manşet için haçlı zihniyeti iş başında olarak değerlendirmeler çığ gibi büyüdü. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, iki bin yirminin torbasından felaket ve gözyaşı çıktı manşeti altında Ayasofya'nın ibadete açılmasına da yer veren Sözcü gazetesine tepki gösterdi. İstanbul'da cuma namazını kıldığı Ayasofya Kebir Camii Şerifinden çıkışta basın mensuplarının gündeme ilişkin sorularını yanıtlayan Erdoğan, "Ben Sözcü gazetesini okumuyorum, kimse de buna para verip almasın. Ayasofya iki bin yirminin adeta taçlı yıldızıdır" dedi. Ardından aynı zihniyet üniversiteler üzerinden karşılık çıkarmayı hedefliyor ki, Boğaziçi Üniversitesi'ne atanan rektörü protesto adı altında üniversiteler hareketlendirilmeye çalışıldı. Ve yeni yılın ilk haftasına, yeni güne yeni bir paylaşımla başladık. Bir süredir yalan ve iftiralar üzerine gündem üretenler listesine Can Ataklı videosu düştü. Can Ataklı, darbe yapacak kabiliyetimiz kalmadı. Erdoğan'ın gitmesi için deprem, büyük yangın, çok büyük sel olmalı ya da savaş mağlubiyeti yaşanmalı diye zırvaladığı videosunu yayınladı. Bu ülkede Can Ataklı gibi düşünen, hala bu ülkeyi bölmek için uğraşan darbe sevici, hayaller kuran milyonlar olduğunu ibretler içerisinde seyrettik. Bu darbe sevicilerin her gün sosyal medyada vatan, millet, bayrak edebiyatı yapması da çok büyük bir komedi. Çünkü sadece darbe çığırtkanlığıyla kalmayan kesim ardından Fikri Sağlar'ın türbanlı hakimin adaleti yerine getireceğinden kuşkuluyum cümlesiyle düpedüz haddi aştı. doksanlardan bu yana kapandığını sandığımız başörtüsü sorununun ateşini yeniden gündeme getirmeye çalışan zihniyet, kadını aşağılamaktan çekinmedi.
Biz hala neden bu yüzyılda türban başörtüsü tartışması yapıyoruz? Bunları aşmamış mıydık? Başörtüsünü hala modernleşme ya da modernleşmeme olarak göstermekten bıkmadık mı? Onca kadın katledilirken, önüne geçemediğimiz kadın cinayetleri sorunumuz varken biz hala neden kapalı açık sorununun peşinde koşturuyoruz? Dar görüşlü zihniyet, Türkiye'deki en önemli fay hattı haline gelmiş örtünmeyi yeniden neden oynatıyor? Başörtüsü neden hala siyasal bir malzeme? Fikri Sağlar'ın bu paylaşımı başörtüsüyle kadına yönelik ayrımcı, cinsiyetçi ve şiddet içeren bir cümle olarak tarihe kara bir leke olarak kaydoldu mu, bitti mi? Hayır. Ardından darbe sevici açıklamalar Cumhuriyet Gazetesi üzerinden İlker Başbuğ'dan geldi. Erken seçim yap yoksa darbe olur. Şimdi şu soru akla geliyor. Bu darbe çığırtkanlığının ve ülkede ayrımcılık ateşini fitilleyen güruhun arkasındaki gizli güç kim? Tüm soruların cevabı şimdi neler oluyor da?